Önce Adana Demirspor'dan başlayalım. Tebrik etmekle beraber ilk ve son galibiyetini aldı, ben sana söyleyeyim.
Kesin. Adana Demir'e.
İlk ve son galibiyetini aldı. Umarım yanılırım. Beşiktaş'a gelince hakikaten Hüseyin Başkan'ın söylediği gibi o formaya layık olmayan dünya kadar oyuncu var orada. En başta da milli takıma alınmıyor diye ortalığı yangın yerine çevirdikleri Semih'ten başlasınlar. Emirhan daha gelmiş üç ay olmuş, zannedersin ki takımın lideri. Tuhaf tuhaf hareketler. Tayyip, güzel kardeşim benim de oyuncumdun. Ya Allah sana böyle bir şey, Tayyip Talha sana böyle bir şey nasip etmiş ya. Beşiktaş'ta oynama gibi bir şey lütfetmiş ya. Ya sen senede üç defa sakatlanıyorsun. Senede üç defa kart görüyorsun. İnsan biraz kendini geliştirir ya. İyi çocuk, dünya pırlantası bir çocuk ama olmaz. Mert olmaz. Her maçtan sonra aynı laflar. Kardeşim baştan aşağı Beşiktaş takımında Rafa'yı çık. Gedson'u çık. Beşiktaş'ın on birinde oynamaya hak edecek orada oyuncu yok.